Dikkat dikkat! Bu bir on bire on bir kapışma videosu değil, bu bir oyun tanıtım videosudur. Sizlere bu videomda bir oyundan bahsedeceğim ve bu oyun FIFA Online dört. Ülkemiz için özel olarak sunucu getiren ve Türkçe spikerli olacak olan bu oyun yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren açık beta'ya sunulacak. Ve açık betası başladığı andan itibaren her gün kanalımıza FIFA Online içerikleri yüklenecek. Peki nedir bu FIFA Online? FIFA Online aslında FIFA'nın FIFA on yedi on sekiz tabanlı çıkarttığı bir online oyundur. Sistem gereksiniminin çok düşük olması, Türkiye'de sunucusunun olması ve de Türkçe spiker ve yorumcularla desteklenecek olması bizler için çok güzel bir olay. Öncelikle FIFA Online oynayabilmek için ön kayıt yapmanız gerekiyor. Bu sitenin linki zaten açıklamada da olacak. Bu site üzerinden FIFA Online'a ön kayıt yapabilir ve yirmi sekiz Ağustos'ta oyun beta'ya açılınca oynayabilirsiniz. Oyundaki spikerler de belli oldu. Peki bir futbol oyununda Türkçe spiker deyince aklımıza kim geliyor? Evet, elbette biz de o ismin olmasını isterdik. Ama şu anki olacak isimler de yabancı isimler değil. Spikerlik Murat Kosova ve Nebil Evren tarafından yapılacak. O zaman gelelim FIFA Online'ın sistem gereksinimlerine. Yani bu şu demek, aslında bilgisayar olan hemen hemen herkes bu oyunu oynayabilecek. Oyunun açılışında özel hediyeler kazanmak için de bu sayfa üzerinden bu görevleri yaparak özel oyunculara veya özel paketlere sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi oyun FIFA on yedi, FIFA on sekiz tabanlı bir online oyun olacak. Ve bu düşük sistem gereksinimi sayesinde de hemen hemen herkesin erişebileceği bir oyun olacak. Bu site üzerinden kayıt olduktan sonra sol üstte yazan oyun merkezi kısmından uygulamamızı indiriyoruz. Ve bu uygulamayı kurup yirmi sekiz Ağustos tarihini beklemeye başlıyoruz. yirmi sekiz Ağustos'ta oyun yayınlandığı zaman bu uygulama üzerinden oyuna ulaşıp oynayabileceğiz. Ve son olarak ekleyeceğim şekilde FIFA Online çıktığı günden itibaren her gün bir video gelecek şekilde kanalımızda FIFA Online videoları olacak.
Biraz tedirgin. Top ağlara gidiyor. Penaltıyı kaçırdı.
Çok güzel hazırladılar pozisyonu. Her fırsatta doğru zamanlamayla hücum ediyorlar. Çok keyifli ve uzun soluklu bir projeydi. Umarım e, oyun severler de bizim performansımızdan memnun kalırlar.
Ya işin doğrusu bütün kariyerimiz boyunca bahsettiğimiz, yaptığımız işi yapıyoruz ama bambaşka bir iş. Gerçekten çok farklı bir tecrübeydi. Ee, çok keyif aldık.
Murat, çok güzel hazırladılar pozisyonu. Her fırsatta doğru zamanlamayla hücum ediyorlar. Acaba maçta bir şut görebilecek miyiz? Dakika kaç oldu? İki takımdan tek bir isabetli şut yok. Penaltının tekrarına bakıyoruz. Murat, penaltı noktasından bu kadar sert vurmamak lazım. Top üstten dışarıya gitti. Çok önemli bir gol şansını harcadılar. İçeriye orta, vuruş ve gol. Tam bir futbol klasiği. Ortanın zamanlaması da hızı da mükemmeldi. Topla buluşan oyuncuya sadece golü atmak kaldı.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. PES videolarımız yine üç günde bir kanala yüklenmiş olacak. Ama bir sonraki FIFA videomuz yirmi sekiz Ağustos tarihinde yüklenmiş olacak. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.